Olsun. Öncelikle cenaze namazlarımızı kılacağız. Kısaca hatırlayalım. Cenaze namazı dört tekbir ile ayakta eda edilen bir namazdır. Niyet edip birinci tekbirimizi aldıktan sonra Subhaneke'yi ve Celle Senâuk ile beraber okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra cenaze namazına mahsus dua var. Bilenlerimiz bu duayı, bilmeyenlerimiz dua niyetiyle Fatiha suresini okuyabilirler. Dördüncü ve son tekbirden sonra selam vererek namazımızı eda etmiş olacağız inşallah. Buyurun hep beraberce niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rızası için namaza.
Allahu Ekber. Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî kâle fî kitâbih kullu nefsin dâikatul mevt thumme ileyna turcaun. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ellezî qîle fî şe'nih inneke meyyitun ve innehum meyyitun. Ve ala âlihi ve ashabihi ellezîne izâ asâbethum musîbe kâlû inna lillah ve inna ileyhi râci'ûn. Sadakallahu azîm. Cenab-ı Hak merhum kardeşimize, merhume hanımefendiye rahmet eylesin.
Amin.
Geride kalan ailelere sabırlar ihsan eylesin.
Amin.
Evet, her insanın yaşayacağı zor bir andayız. Bu zorluklar tabii yaşanmadan anlatılacak hususlar değil. Hele ömrünün baharında gencecik fidanlarımızı toprağa verirken elbette ailenin, annenin, babanın, sevenlerin acısı büyük. Burada tek sığınağımız, dayanağımız Rabbimizden geldik, Rabbimize döneceğiz. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Yani içimizdeki, gönlümüzdeki, kalbimizdeki o inanç, o iman bizi tutuyor ve İnşallah mükafatını Rabbimizden bekleyerek o ciğerparelerimizin alındığında bu metaneti, sabrı gösterebiliyorsak Rabbimizden inşallah karşılığını alacağız. Bu vesileyle hem kardeşlerimize Rabbimizden rahmet niyaz ediyoruz, hem de ailelerin o acıyı, o sıkıntıyı inşallah karşılamaları için Rabbimizden onlara metanet diliyoruz. Açık ve net, اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةِ. Ölümü de hayatı da yaratan Rabbimizdir. Nerede ne zaman alacağını bilemiyoruz. İşte buradaki yavrumuz, evladımız hayatının baharında kaç? 30'a gelmedi değil mi abi? 24'te daha. Hocamız Beyazıt Camii gibi önemli bir camimizin yanındaki Kur'an kursu efendim hizmetlerinde orada daha yeni başlamış ve mesleğinin de başında olan bir kardeşimiz. Ablamız kaç yaşındaydı? Büyüklerimizden, evet. O da bizim büyüğümüz. Belki hani böyle hep sıradan olmuyor. İşte sıradan gittiği gibi böyle aradan da gittiği oluyor. Onu bilemiyoruz. Yarın bizim ne olacağımız malum değil, meçhul. Onun için sözü fazla uzatmadan biz akşama ulaştığımızda sabaha çıkmayacak gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünü hatırlayarak İzâ emseyte felâ tentazir sabah. Akşama ulaştık, sabahı beklemek yok. Ve izâ asbahte felâ tentaziril mesâ. Efendim sabaha ulaştık, akşama çıkacağımızın garantisi yok, onu bekleyemeyiz. İşte kardeşimiz ne yaptı? Yemek yerken normal herkesin belki sıradan bir hadise dediği o anda başına gelen bir sıkıntıyla, belki hiç milyonda bir olabilecek bir ihtimalle, ama ecel bu. Bir şekilde vesile olacak. Nefes borusuna kaçmak suretiyle o makarna parçasının efendim rahmeti rahmana kavuştu. Rabbim tekrar rahmet eylesin. İnşallah hadim olduğu Kur'an'ı kendisine şefaatçi eylesin. Burada hocalarımız da helalliği alalım beraber, sizler de en azından. Evet, tekrar her iki aileye sabırlar diliyoruz. Hocalarımız taziyele helalliği alsınlar.
Sayın hocamız, Allah razı olsun. Sayın hocamız konuşmaları yaptı. Bugün her iki musalla taşlarında bulunan ahiret yolcuları merhum Yunus Emre kardeşimiz, Hoca Efendi kardeşimiz, merhum Simüzer hanımefendi annemiz de Allahü Teala'nın emrince bu fani dünyadaki kendilerine verilmiş olan zamanlarını, vakitlerini nitekim doldurup ebedi aleme göç ediyorlar. Çıkmış oldukları bu son yolculuklarında da son kez siz yakınlarından, dostlarından, tanıdıklarından, aile fertlerinden bir hüsnü şehadet, bir de helallik talep ediyorlar. Kendilerini yakinen bilenleri, tanıyanları, dostları olarak hali hayatlarında kemal-ü sıhhatlarındayken Allah'a, Resulullah'a inanmış, iman etmiş Müslüman, iyi birer insan, iyi birer eş dost, mümin ve mümine kul olduklarına şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Maddi, manevi, dünyevi, uhrevi gibi ahirete taalluk etmiş olan bütün haklarınızı kendilerine helal ediniz. Helal ediniz. Son bir dahi canı gönülden helal ediniz. Rabbimiz Teala hüsnü şehadet ve helalliklerimizi dergâh-ı uluhiyetinde, izzetinde, indinde karin makbul eylesin.
Amin.
Bu vesileyle de cümle geçmişlerimize rahmet eylesin.
Amin.
Rahmetiyle de muamele eylesin.
Amin.
Konuşmamı şairin bir dörtlüğüyle bitiriyorum inşallah. Dünyada muradınca yaşarsan yaşa, sonu ne? Hem bin zevk ile dolup taşarsan sonu ne? Farz eyle ki dünyadaki ömrün 100 yıl, ömründen 100 yıl dolup taşarsan yine sonu ne? Muhterem hazırun, görmüş olduğumuz üzere sonu şu musalla taşları. Allah Azze ve Celle cümlemize hayırlı ölümler, hayırlı hayatlar yaşamayı nasip eylesin inşallah. Amin. Evvela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin temiz, pak, latif, münevver ruhu saadetleri, ruhu tayyibelerine, ümmeti Muhammed'in sağlık, sıhhat ve selametine hazır bulunup duamıza el açıp amin diyen cemaat-i müsliminin bir cümle geçmişlerin ruhlarına, civarı devletlerinde bulunduğumuz İstanbul'umuzun manevi mihmandarı, mihmandarı Resulillah Halid İbni Zeyd Eba Eyyub el Ensari Hazretlerinin, şehrimizin Fatihi Fatih Sultan Muhammed Han aleyhi rahmeti vel gufran hazaratın ruhlarına, hususiyetle musalla taşlarında bulunan ahiret yolcuları merhum Yunus Emre kardeşimiz, Hoca Efendi kardeşimizin ve Simüzer hanımefendi annemizin de ruhlarına Allah'ım bilhassa senin rızana.
El Fatiha.
Cemaatimizin Yunus Emre Hoca Efendi kardeşimizin naaşı Necati Bey mezarlığında, merhume Simüzer Hanımefendi annemizin naaşı ise Sakız Ağacı Şehitlik mezarlıklarına defnolacaktır. Cemaatimizden gelmek isteyenler için hemen arka taraftaki ilk merdivenlerden Fevzi Paşa Caddesi'ne indiğimizde ilçe belediyemizin tahsis etmiş olduğu otobüslerimiz mevcuttur. Dileyen cemaat otobüslere geçebilirler.
Tabloya takılmayın, dikkat edin. Tabloya takılmayın.
Tabloya takılmasınlar.
Hocam şurası.
Hocam kolay gelsin.
Eyvallah hocam, Allah kabul etsin.
Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız? Tam şehitliğe gelmeden sağ tarafa.